Dostlar merhaba. Dersime hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir inşallah. Kıymetli dostlarım, yeni nesil AYT konu anlatımlarına devam ediyoruz. Tiyatro ünitesindeyiz. Bu dersimizde tiyatro ünitesinin bir alt başlığı olan geleneksel Türk tiyatrosunu ele alacağız. Hocam 2023 AYT'de sorumlu muyuz bu konudan? Kesinlikle sorumlusunuz. 9. ve 10. sınıf konusudur bu. Dolayısıyla dikkatli bir şekilde dinlemenizi tavsiye ediyorum. Ücretsiz PDF yine açıklamalar kısmında yer alacak dostlar. Oradan indirip kullanabilirsiniz. Haydi önce bir mini sözlük nakşedeyim size. Mutabakat ne demektir? Anlatım içinde kullanılan kelime veya deyimlerin içeriğe uygun seçilmesidir. Karşıtı mübayettir dostlarım. Aykırılık, zıtlık anlamına gelir. Müvazene ölçülü, dengeli demektir. Nesirde, seci, nazımda kafiye yerindeki sözcüğün yalnız vezin bakımından yani ölçü bakımından eşit olması demektir. Mübalağa abartma demektir. Anlatıma ahenk katmak için bir şey olduğundan fazla ya da az gösterme sanatına diyoruz. Mülemma bir şiirin bazı mısraları, bölümleri veya bir mısranın bazı sözcüklerinin değişik dillerde yazılmasıdır. Münşaat ise divan edebiyatında değişik konularda mensur yazı veya mektupların bir araya getirildiği eserlerin genel adıdır ki divan edebiyatında bu eserler zaten yazarının adıyla anılır. Münşaat-ı Kani, Münşaat-ı Fazlı gibi kim yazdıysa onun ismiyle anılır zaten, kolaylıkla ayırt edebilirsiniz. Evet, şimdi önce şu modern Türk tiyatrosunu bir özetleyeyim size ki bunları da zaten adım adım ele alacağız. Tanzimat tiyatrosu ayrı, Servet-i Fünun, Milli Edebiyat ayrı, hepsini ayrı ayrı ele alacağız da. Şöyle bir özet geçmek istiyorum ki geleneksel tiyatroyla karşılaştırma imkanımız da olsun. Özellikle birinci dönem Tanzimat sanatçıları tiyatroyu halkı eğitmede bir araç olarak görmüşler ve ilk örneklerde bu dönemde edebiyatımıza girmiş. Bu dönemde tiyatro türü gelişim göstermiş ancak Tanzimat'ın ikinci dönemine geldiğimizde biliyorsunuz istibdat rejimi söz konusu. Haliyle sanatçılar Namık Kemal'in başına gelen bizim de başımıza gelir mi korkusunu yaşıyorlar. Bir dönem önce, bir dönem öncenin sonlarına doğru biliyorsunuz Namık Kemal Vatan Yahut Silistre oyunundan dolayı sürgün yemişti. Aynısı bizim de başımıza gelir mi korkusu sanatçılarda mevcut. Haliyle ikinci dönem sanatçıları eserlerini okunmak için icra etmişlerdir. Sahnede oynansın diye değil. Ahmet Vefik Paşa, Direktör Ali Bey gibi sanatçılar başta Molière olmak üzere Batı edebiyatından birçok çeviri ve uyarlamalar yapmışlardır. Namık Kemal, Abdülhamit Tarhan, Recaizade Mahmut Ekrem, Ahmet Mithat Efendi gibi isimler bu türde verdikleri eserlerle türün gelişimine katkıda bulunmaya çalışmışlar. Recaizade Mahmut Ekrem aslında iyi bir şairdir, tiyatrocu değildir ama Atala ve Amerika Vahşileri, Çok Bilen Çok Yanılır komedisi batılı anlamda verdiği tiyatro örnekleridir. Namık Kemal de vatan şairidir, tiyatrocu değildir esasında. Vatan Yahut Silistre ki sahnelenen ilk oyundur ki bu oyundan sonra biliyorsunuz sürgün yedi. Celalettin Harzemşah Bu oyunlarında tarihsel konuları almış. Gülnihal, Zavallı Çocuk, Akif Bey gibi oyunlarda ise toplumsal sorunlara değinmiş. Ahmet Vefik Paşa Tanzimat döneminin tiyatroyla en çok ilgilenen adamı. Tercümeler, adapteler yapıyor. Özellikle Molière'den çevirdiği Zor Nikah ilk çeviri tiyatrodur. Zoraki Tabip ilk adapte tiyatrodur. Bunlarla birlikte tiyatro türüne katkı vermeye çalışmış. Direktör Ali Bey, Kokana Yatıyor, Misafiri İstiskal gibi birer perdeli komedilerinin yanında Molière'den adapte ettiği Ayyar Hamza eseriyle tiyatromuza katkıda bulunmuş. Servet-i Fünun ve Fecrati döneminde ise Tanzimat'ın ikinci döneminden beri devam eden o sönüklük devam ediyor dostlar. Batı'nın sönük bir taklididir diyebiliriz bu dönemdeki tiyatro eserleri. Tiyatroyu bir ağaca benzetecek olursak bu ağaç Tanzimat'ın ikinci döneminden itibaren zaten kurumaya başlamıştı. Servet-i Fünun döneminde kuruyan bu ağaca su atan tek kişi Hüseyin Suat'tır, canlansın diye. Şehbal yahut İstibdad'ın Son Perdesi, Kirli Çamaşırlar, Çürük Temel, Kayseri Gülleri gibi eserleriyle Servet-i Fünun döneminde tiyatroyla en çok ilgilenen sanatçı olmuş. Halit Ziya Uşaklıgil çok iyi bir romancıdır efendim, tiyatrocu değildir. Firuzan, Fare, Kabus gibi eserlerle tiyatroya katkıda bulunmaya çalışmış. Cenap Şahabettin iyi bir şairdir, iyi bir tiyatrocu değildir dostlar. Körebe, Yalan, Küçük Beyler adlı eserleriyle tiyatroya katkıda bulunmaya çalışmış. Mehmet Rauf ne iyi bir şairdir ne de iyi bir yazardır. Yani yazarlığı da kötüdür. Haliyle tiyatroda da çok başarılı olamayacak. Pembe Köşk, İki Kuvvet, Yağmurdan Doluya adlı eserlerle katkı vermeye çalışmış. Türk tiyatrosu Milli Edebiyat döneminde gelişimini devam ettiriyor batılılaşma yolunda. Özellikle <clears throat> Yeni Lisan Hareketi ile konuşma diline yakın bir edebi dil oluşturan sanatçılar tiyatro üzerinde birçok çalışmalar yapılmış ama bu dönemde en çok dikkat çeken durum ilk resmi tiyatronun kurulmasıdır. Pierre Antoine tarafından kurulan Darül Bedai dostlar ilk resmi tiyatrodur. Daha sonra bu tiyatro adını İstanbul Şehir Tiyatrosu olarak değiştirecektir. Bu dönemde önemli bir gelişmedir diyebiliriz. Gelelim Cumhuriyet'e. Cumhuriyet döneminde tiyatro tüm edebi türlerde olduğu gibi gelişimini hızlandıracak. Özellikle 1940 yılında Devlet Konservatuarı Kanunu çıkarılacak. Bu kanunla tiyatro eğitimi bizzat devlet tarafından sistemli ve kurumsal bir şekilde ilerletilecek. Cumhuriyet döneminin en usta kalemlerinden biri olan Haldun Taner bu dönemde karşımıza çıkacak. Yazdığı Keşanlı Ali Destanı'yla edebiyat tarihimizdeki ilk epik tiyatroyu kaleme alacak. Epik tiyatro daha önce de anlatmıştım. Bertolt Brecht'in geliştirdiği bir tiyatro türüdür. Haldun Taner hem Bertolt Brecht'in geliştirdiği bu epik tiyatroyu hem de geleneksel tiyatromuzdan aldığı ögeleri burada birleştirerek güzel bir tür ortaya çıkarıyor.
Peki epik tiyatro nedir? Burada seyirci gözlemci kılınıp etkin bir duruma sokulur. Olaylar karşısında yargı vermesi, yargıya varması istenir. Bir olay karşısında bırakılarak o olayın incelenmesine çalışılır. Oyun tartışmalarla sürdürülür. İnsan bir araştırma konusu haline getirilerek oluşumun içinde ele alınır. Her sahne kendisi için var olur. Anadolu'da bu tarz eserler verilmeden önce biliyorsunuz ki geleneksel tiyatro türleri mevcuttu, değil mi? Yani Tanzimat'ta biz ilk örnekleri görüyoruz tiyatronun. Fakat Tanzimat'a gelesiye kadar bu millet hiç mi tiyatroya benzer şeyler ortaya koymadı? Elbette koydu. Geleneksel Türk tiyatrosu ürünleri, köy seyirlik oyunları, meddah, karagöz, orta oyunu, kukla gibi türler bu dönemde verildi. Hadi şimdi dersimizin konusu olan geleneksel Türk tiyatrosuna bakalım. Bir kere halk için hazırlanmış ürünlerdir bunlar ve hepsinin temelinde güldürü vardır dostlar. Sözlü bir özellik gösterirler. Yani senin anonimdirler, anonim ürünlerdir dostlar. Temellerinin Ön Asya uygarlıklarının bolluk törenleri ile Anadolu'ya göç etmiş Türklerin atalarının kültürlerinde yer alan şaman törenlerinin birleşmesiyle atıldığı düşünülüyor. Bu türler köylü temsilleri, meddah, kukla, karagöz, orta oyunu ki hepsine bakacağız dostlar. Bunlar yazılı bir metne bağlı değildir. Onun için zaten gelenekseldir. Yazılı bir metne bağlı olsa modern tiyatro olarak adlandırılabilirdi. Doğaçlama türlerdir. Genellikle sahne hazırlığı yoktur. Dekor yok denecek kadar azdır. Şarkı, dans, söz oyunları, şive taklitleri geleneksel Türk tiyatrosunun en önemli unsurlarıdır. Geleneksel tiyatroda canlandırılan şahıslar tip özelliği gösterir. Karakter değildirler. Yani genel özellikleri vardır. Temsiliyet özellikleri vardır. Ki oyunlarda biz genellikle iki asıl tipi görüyoruz. Örneğin Karagöz oyununda Karagöz ve Hacivat, orta oyununda Kavuklu ve Pişekar. Hadi bunları bir kodlayalım. İleride işimize yarayacak bunlar. Karagöz, Karagöz'deki tip, Kavuklu orta oyunundaki tip. Bunlar KK bakın birbirine benziyor. Benzer özelliklere sahiptir. Bir kere ikisi de kara cahildir. Yani okumamış kesimi temsil ederler. İkisi de kahkaha tipleridir. Yani komik tiplerdir. Karagöz oyunu niçin komiktir? Karagöz sayesinde. Orta oyunu niçin komiktir? Kavuklu sayesinde. Yani bu oyunların Kemal Sunal'ı Karagöz ve Kavuklu'dur. Diğer Hacivat ve Pişekar ise aydın kesimi temsil eden Şener Şen'dir. Yani o filmleri bilmiyorum, izlediniz mi? Kemal Sunal genelde cahil halk tipini temsil ederken Şener Şen okumuş kesimi temsil eder. Bunlar da öyledir. Bu şekilde kodlayabilirsiniz. Evet söyledik, senin anonim dedik. Yani nereden çıktığı bilinmiyor. Yazarları belli değildir. Doğaçlama ortaya çıkmış eserlerdir.
Açık biçim özellikleri gösterir. Yani o Avrupa tiyatrosunda gördüğümüz kapalı biçim anlayışının tam tersidir dostlar. Yazılı bir metni falan yoktur. Geleneksel tiyatro sürekli bir sergileme düzenine bağlı değildir. Yani böyle bir düzen etrafında olmaz. Bayramlarda, düğünlerde, sünnetlerde vesaire biz bu oyunları görüyoruz dostlar. Evet, şimdi Karagöz ile başlayalım. Bir kere geleneksel tiyatronun en ünlüsü budur. Manda ve deve derisine yapılan resimlerin sağ tarafta görüyorsunuz. Bir ışık yardımıyla sahnedeki perdeye yansıtılmasıyla oluşur. Bu perdeye kıymetli dostlarım hayal perdesi denir. Bazı kaynaklarda hayali zil olarak da adlandırılır. Oyunda Karagöz cahil halk tipini, Hacivat ise aydın kesimi temsil eder. Kahramanları <clears throat> Karagöz, Hacivat, eşraftan kimseler sağ tarafta görüyorsunuz dostlarım. Bebe Ruhi, Tuzsuz Deli Bekir, satıcılar. Bazılarının özelliklerine bakalım. Mesela Çelebi malı mülkü olan zengin miras yedi bir tiptir. Bak tiptir, karakter değildir. Zenne, Karagöz oyununda kadın kılığına girmiş erkektir. Tiryaki, konuşmaların en önemli yerinde uyuklamaya başlayan tiptir. Bebe Ruhi, altı kolaç lakabıyla da anılan cüce, yaygaracı bir tiptir diyeceğiz. Bunun dışında Tuzsuz Deli Bekir falan filan da var. Hani bu anlamı kesen ben, babamı kesen ben var ya. O Tuzsuz Deli Bekir'dir dostlarım. Karagöz oyunu konusunu masal, hikaye, destanlar ve günlük olaylardan alır. Karagöz perdenin arkasında tek kişi tarafından oynatılır. Bütün taklitleri tek kişi yapar. Haliyle Karagöz oynatmak oldukça zor bir iştir. Karagöz oynatan kişiye Karagözcü, hayali, hayalbaz gibi isimler de verilir. Yardımcısına çırak, çırağın yardımcısına sandıkar, müzik yapan kişiye yardak, zilleri olmayan bir defe benzeyen enstrümanı çalan kişiye dairezen ismi verilir. Karagöz'deki müzik orta oyununda olduğu kadar fazla değildir ve 4 bölümden oluşur. Giriş, muhavere, fasıl, bitiş. Bu bölümler aynı şekilde orta oyununda da mevcuttur. Birazdan göreceğiz. Giriş. Hacivat'ın bir semayı okuyarak perdeye geldiği bölümdür. Yar bana bir eğlence değil mi? Sonra muhavere başlar. Karagöz ile Hacivat arasında karşılıklı konuşmalar ama Karagöz tepededir henüz. Yani evin içinden cevap verir Hacivat'a. Hacivat da onu sahneye çekmeye çalışır. Yanlış anlaşılmalar, güldürüler vesaire. Sonra Karagöz sahneye gelir. Yani evden çıkar sahneye gelir. Asıl, fasıl, fasıl başlar. Yani asıl oyun başlar. En sonunda da bitiş Hacivat ile Karagöz arasında geçen birkaç cümlelik kısa konuşmaların yer aldığı bölümdür. Yıktın perdeyi eyledin viran, varayım sahibine haber vereyim hemen diyerek oyunu bitirir. Her ne kadar sürçülisan ettikse affola diyerek oyun sonlandırılır. Günümüzde Taceddin Diker, Ünver Oral, Torun Çelebi gibi birçok sanatçı Karagöz oyununu oynatmaya devam etmektedir. Gelelim orta oyununa. Orta oyunu Karagöz oyununun insanlar tarafından canlandırıldığı, oynandığı bölümdür dostlarım. Şöyle bir şema hazırladım sizler için. Şöyle bir meydanda oynanır. A, B, C, D diye maddelendirdim. O maddeleri tek tek açıklayarak şöyle zihninizde canlansın istiyorum. Şimdi <clears throat> A dediğimiz sandık odası şurası. Alanın dışındadır genelde. Oyuncular burada kıyafetlerini değiştirirler. B dediğimiz oyuncuların giriş yaptıkları alan, yani şuradan oyuna giriş yaparlar. Çalgıcıların bulunduğu yer hemen şurada köşede bir yerdedir. D bir iskemle veya paravan. Yani genelde iskemledir bu ve dükkan olarak adlandırılır. Bu dükkanın kiralanmasıyla oyunlar başlar. Oyun yeri palanga, yani şu alana palanga diyoruz dostlar. F'ye ne demişiz? Evet, F yeni dünya, ev olarak kullanılan bir çeşit paravandır bu. Bir evdir yani. Erkek izleyicilerin oturduğu bölüme mevki denir. Şu bölüm şöyle. Kadınların oturduğu bölüme ise kafes adı verilir. Bunları birbirinden ayıran, yani seyircilerle oyuncuların oynadığı alanı birbirinden ayıran parmaklık dediğimiz bir bölüm ise şurasıdır dostlarım. İşte böyle bir alanda oynanan oyuna biz orta oyunu diyeceğiz. En bilinen tabirle ortada oynanan oyun olarak bilinir. Kalabalık bir seyirci kitlesiyle çevrilenmiş bir meydanda yazılı metin olmadan doğaçlama bir şekilde oynanan bir oyundur. Tarih içinde kol oyunu, meydan oyunu, zuhuri gibi isimler de almıştır. Pişekar ve kavuklu temel tiplerimizdir. Kavuklu Karagöz'le, Pişekar Hacivat'la aynı özelliklere sahiptir. Tuzsuz Deli Bekir, işte o anamı kesen ben, babamı şişleyen gene ben, var mı bana yan bakan tipi var ya, işte o Tuzsuz Deli Bekir, Kabadayı, sarhoşumuz var Balama, Külhan Bey'i, Efe, Çelebi, Denyo, Cüce, Kambur, daha bir sürü kahramanlarımız mevcut. Dekor yok denecek kadar azdır. Usta çırak geleneği içerisinde sürdürülür, öyle mektepte öğrenilen bir oyun değildir. Konular değişiktir ama çoğu zaman Karagöz oyunuyla benzer özellikler taşır. Rahmetli Kemal Sunal'ın Kanlı Nigar filmini izleyin. Süt Kardeşler filmini izleyin. Karagöz ve Orta Oyun'unda o Gulyabanili falan bir filmi vardı ya. Karagöz ve Orta Oyun'unda sahnelenen oyunların ne olduğunu o filmlerde görebilirsiniz. Orta oyunu Karagöz oyununa diyaloglar, bölümler, konunun işlenişi, kişiler yönüyle oldukça benzemektedir. Mesela bölümler aynıdır. Giriş, muhavere, fasıl, bitiş. Girişte zurnacı önce pişekar havasını, sonra da kavuklu havasını çalar ve onları sahneye davet eder. Muhaverede karşılıklı konuşmalar, şive taklitleri, yanlış anlaşılmalar vesaire. Fasılda ise asıl oyun, yani macera. Bitişte ise kavuklu ve pişekar son konuşmalarını yapıp her ne kadar sürçülisan ettikse affola diyerek oyununu bitirir. Zurnacının Ey Gaziler havasıyla oyun sonlandırılır. Evet, gelelim köy seyirlik oyunlarına. Haydi uyuma. Seyirlik oyunlar kırsal bölgelerde görülen, kökleri tarih öncesi dini ritüellere kadar uzanan bir tiyatro biçimidir dostlar. Geçmişte Anadolu insanı tarafından kendi yaşantısı daha verimli olsun diye gerçekleştirilen ritüeller zamanla oyuna dönüşmüş.
Ekim ve hasat zamanı, hayvanların çiftleşme zamanı, kıtlık, kuraklık veya gün eşitliği, kış yarısı, yılbaşı, düğün, bayram, seyran gibi köylü için özel gün ve gecelerde oynanan, aha da bu şekilde oynanan oyunlardır. Günümüzde eğlence amacıyla oynanan bu oyunlar Türklerin Orta Asya'dan getirdikleri inanç kalıntılarının ve Anadolu'da yaşamış milletlerin kültürlerinin etkilerini elbette barındırır. Eğlendirmenin yanı sıra sosyal düzeni koruma, kuşaklar arası kültür aktarımını da sağlayan oyunlardır. Geleneksel konuların dışında karı koca geçimsizliği, gelin kaynana anlaşmazlığı, kız kaçırma, köyden kente göç gibi köylünün yaşadığı sıkıntılara, güncel sorunlara değinen oyunlar meydana gelmiştir. Daha çok o yörenin böyle nasıl söyleyelim yetenekli gençleri tarafından oynanan doğaçlama oyunlardır. Peki gelelim kukla. Tek bir sanatçının kişileri temsil eden bebekleri oynattığı konuşmalarını ve ses taklitlerini yaptığı, aha görüyorsunuz, bir oyun türüdür. Tabii kuklanın çeşitleri var dostlar. Mesela ipli kuklalar var, tepeden oynatırsın. İskemle kuklası var, el kuklası var, elini işte o çorap gibi şeyin içine sokup onları konuşturursun vesaire. Anadolu'ya Orta Asya Türklerince getirilmiş 19. yüzyılın sonundan başlayarak yavaş yavaş önemini kaybetmiş. İbiş ve ihtiyar kukla oyunlarındaki başlıca tiplerdir, karakter değillerdir. Konularını halk hikayeleri, aşk öyküleri, orta oyunu, karagöz gibi oyunlardan alır. Evet, gelelim meddah türüne. Meddah, taklitler yaparak hikayeler anlatan bir halk sanatçısıdır dostlarım. Tek kişilik bir gösteri bir oyun olarak adlandırılabilir. Yani günümüzün stand-up gösterileri diyebiliriz. Meddah aslında tiyatronun bütün unsurlarını bünyesinde barındıran bir aktördür dostlarım. Çünkü hikayeyi düz bir şekilde anlatmaz, canlandırarak anlatır. İki tane aksesuarı var: bastonu ve mendili. Mendilini omzuna atar. Hak dostum hak diyerek bastonunu da 3 kere yere vurarak hikayesini başlar anlatmaya. Meddah karşılıklı konuşmalar sergileyeceği zaman dedi, cevap verdiği gibi kelimeler kullanmaz. Şive taklitlerine girer ve canlandırarak onların yerine geçerek onların sözlerini dile getirir. Anlattığı hikayeler gerçekçi halk hikayeleridir. Konu sıradan insanların başından geçebilecek konulardır. Konuşma dilini kullanır. Anlatım düz yazı biçimindedir. İçinde ne kadar şiir parçaları olsa da. İşte biraz önce anlatmıştım. Önce herkesten yüksekçe bir yere çıkar. Atıyorum bir kahvehanede. Bastonunu 3 kere yere vurur. Hak dostum hak diyerek başlar hikayesini anlatmaya. Bu sesleniş hikayenin başlayacağına bir işarettir. Sonra kısa bir beyit okur. Bilir misin nedir meddah? Biri biriyle halka eder ıslah diyerek sonra döşeme bölümüne geçer. Burası geçiş bölümüdür ki ondan sonra asıl bölüm olan hikaye bölümü gelir. Burada asıl özellik taklittir dostlar. Secili cümleleri çokça kullanır. Bu bölümden sonra her ne kadar sürçülisan ettikse affola diyerek hikayesini sonlandırır ama Hikayenin ortasında bir yerde mutlaka hikayeyi durdurur, kavuğunu, fesini çıkarır, halk arasında dolaşır, parasını toplar, sonra kaldığı yere hikayenin en can alıcı yerinden devam eder. Meddah konuşmasını meddah oyunun sonunda kıssadan hisseyle bitirir. Yani her meddah hikayenin sonunda mutlaka bir mesaj verir. Bir kıssadan hisse verir diyeceğiz. Haydi şimdi geleneksel tiyatro ile modern tiyatroyu karşılaştıralım ve konu anlatımımızı bitirelim. Modern tiyatro bir kere yazılı metne dayanıyordu. Geleneksel tiyatro doğaçlama. Modern tiyatroda sahne ve dekor varken ve önemsenirken geleneksel tiyatroda yok denecek kadar azdı. Geleneksel tiyatro sadece güldürü odaklıyken modern tiyatroda çeşit çeşittir. Trajedisi var, dramı var vesaire. Geleneksel tiyatroda Karagöz, Hacivat, Pişekar gibi tipler varken modern tiyatroda karakterler görebiliyoruz. Geleneksel tiyatro halkın etrafında gelişirken modern tiyatro daha çok aydın kesimin etrafında gelişmiş ve aydınlara hitap etmiştir. Modern tiyatro daha profesyonel iken geleneksel tiyatro daha amatördür. Modern tiyatronun hazırlık aşamaları, provaları vesaire varken geleneksel tiyatroda bu tip durumlar yoktur. Modern tiyatroda ses, ışık düzeni gibi teknolojik imkanlara çok başvurulurken geleneksel tiyatroda bu tip durumlar fazla yoktur diyeceğiz. Evet, teşekkür ediyorum dostlar buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. Destekleriniz gerçekten çok önemli. Sağ olun, var olun. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın.